Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte benim çok mutlu olduğum bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar işimiz gereği devamlı buradaki kasayı kullanıyoruz ve içerisine devamlı parçaları sokuyoruz, iteliyoruz. Onun için kasanın kapağının açık kalması gerekiyor ki biz devamlı bir şekilde burada kapak söküp çıkartmak zorunda kalmayalım ki zaten öyle. Test sistemimizde açıklama kısmında toplanma videosunu bulabilirsiniz. Link olarak bırakacağım. Ee, bakın şurada bir tane bizim sıvı soğutmamızın radyatörü bulunuyor. Bu radyatörü iki tane fan soğutuyor. Kendi Silverstone'un iki tane görmüş olduğunuz gibi on iki santimlik fanları bulunuyor. Bu fanlar toplamda iki bin beş yüz R P M hızında dönüyor ve sesliler arkadaşlar. Ses çıkartıyorlar. Gerçekten de beni rahatsız ediyorlar. Bakın size göre sessiz olabilir ama bana göre ve masanın üzerinde arkadaşlar durduğu için ve açık olarak durduğu için, kulağımda devamlı burada olduğu için acayip şekilde rahatsız ediyor, özellikle geceleri. Şimdi bunun e, biraz araştırmasını yaptım ve şöyle görmüş olduğunuz gibi Noctua'nın arkadaşlar fanlarını keşfettim. Bu fanlar endüstriyel kapasitede P P C fanları ve üç bin R P M hızında dönebiliyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bakın burada daha yüksek R P M hızı sunan, yani daha fazla dönen bir fana karşılık iki bin beş yüz R P M hızında dönen fandan daha sessiz çalışacağını iddia ediyor. İnanın hiç ses seviyesini bilmiyorum, test edeceğim ama bu fanların beni rahatsız ettiği kesin. Ve bu fanlar gerçekten çok kaliteli fanlar, dünyanın en iyi fanları olarak geçmekte ve S S O iki teknolojisine sahip ve I P elli yedi sertifikasına sahip su geçirmeyen fanlar, ilginç fanlar, dünyanın en iyi fanları olarak adlandırılıyor on iki santimlik bu fanlar. Şimdi bu ses şiddetini ben sizlere göstermek istiyorum. Şimdi sessiz olalım, bakalım ses şiddeti neymiş. Bu fanlar boşta durduğu zaman ne kadar bir desibel ses çıkartıyormuş görelim. elli altı desibel arkadaşlar. Ortalamada elli altı desibellik bir ses çıkartıyor. Ses e, seviyesi yüksek. Bakalım bu fanları taktıktan sonra nasıl bir kapasite bizleri karşılayacak, bunu görmek istiyorum. Desibel şiddeti düşecek mi? Umut ediyorum ki düşecek çünkü araştırmam bu yöndeydi. Şimdi bunu takacağız ama ondan öncesinde ise siz şu anda belki fark edemiyorsunuz ama şu anda ciddi oranda bir ses var. Bakın durduracağım fanları. Şu anda durdular. Bırakıyorum. Şimdi fark edeceksiniz. Umuyorum ki anlamışsınızdır. Şimdi gelin fanları montajlayalım ve bakalım bize nasıl bir manzara çıkacak, gözlemleyelim. Dostlar işte fanlarımız burada. Noctua'nın Endüstriyel P P C N F F on iki isimli üç bin R P M hızına dönen fanları. Fanlarımızı bir görelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi de böyle. Şu ön yüzeyi, burası arka yüzeyi arkadaşlar, görebildiğiniz gibi. Görmüş olduğunuz gibi fanlar bu. Şurada da dört pinli kontrolcülü kablomuz bulunuyor. Hemen gelin şimdi kasamıza montajlayalım. Öncelikle Silverstone'a bağlı olan bu iki tane dönüştürücülü fan kablosundan bunları bir alıyoruz arkadaşlar. Ki sökme işlemimiz rahat olsun. Görmüş olduğunuz gibi Silverstone'da bulunan kabloları söktük. Şimdi arkadaşlar montaj işlemine geçebiliriz. Burada ise Silverstone'un bu iki tane fanını sökeceğiz. Buradaki vidalardan hemen çıkartıyoruz. Evet, birini hallettik arkadaşlar. Şuradan alalım. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi çıktı. Bayağı da tozlanmış. Radyatördeki tozu görüyorsunuz. Burayı da bir temizlememizde yarar var. Şimdi diğerini sökelim. Bu fanımız da çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Vidalarımızı kaybetmiyoruz. Kullanacağız. Şöyle bir tane fırça bu radyatörü temizlememize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Fanları bu şekilde arkadaşlar. Şu korumalı kısmı yukarı bakacak şekilde takacağız. Buradaki kablo çıkıntısı ise şu şekilde olacak ki arkadaki kablolama deliğinden geçirebilelim diye. Yani tam şu şekilde arkadaşlar fanları takacağız. İlk fanımızı takalım. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Evet, ilk fanımızı taktık. Şimdi ikinci takabiliriz. Kablo açıklığından geçiriyoruz. Ve tam şu şekilde takacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi son vidamızı taktık. Şimdi gelin bunların kablolarını takalım ve sonuçları gözlemleyelim. Evet dostlar, sistemimize Noctua'nın N F F on iki fanlarını yerleştirmiş durumdayız şu anda. Biliyorsunuz bir önceki yani Silverstone fanlarında sistem elli altı nokta beş yani elli altı buçuk gibi bir desibel ses şiddetine sahipti. Şimdi ise bakalım kaç desibel ses şiddetine sahipmiş sistemimiz. Diğer fana oranla şu anda arkadaşlar hissedilir bir şekilde daha sessiz çalışıyor sistem. Şimdi bakalım desibel seviyesi kaçmış. Arkadaşlar ortalamada elli bir desibel, yaklaşık olarak beş beş buçuk desibel gibi ses şiddeti daha azaldı. Fanlarımızın R P M'imiz daha yüksek olmasına rağmen, fanlarımız daha güçlü olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi ses şiddeti bir önceki fanlar oranla hem onlar daha güçsüz fanlardı ve beş desibel minimum beş desibel daha az çalışıyor fanlarımız. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi upgrade videosuyla karşınızdaydım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.